Şimdi e, bakın e, bir otizmli çocuklar ve engelli bireyler e, insanlık dışı muameleye kaldıkları, e, muameleye maruz kaldıkları bir bakım evine gideceğiz. Otizmli çocukların. O kadar ki e, çocukların burada çıplak gezdirildiği, aç bırakıldığı, hatta ve hatta birbirlerinin dışkılarını yemek zorunda bile kaldıkları e, iddiaları vardı bu bakım eviyle ilgili. Şimdi e, o maruz kalan e, bir engelli vatandaş da hayatını kaybetti bu bakım evinde. Şimdi e, Zeynep Sanrı'nın, T R T Türk e, muhabirimiz Zeynep Sanrı'nın ve Nejat Yıldız'ın özel haberini ekrana getireceğiz. Bakın o özel e, kapatılan o özel bakım merkezinde İsmail Kuzu da mağdurlardan sadece biriydi. İşte o özel haberi izleyelim.
Orası bakım evi değil, işkence evi. Orada çocuklara çok büyük bir işkence oluşmuştu.
Şiddet, istismar, ölüm. İddialar korkunç. Aileler defalarca şikayetçi oldu. Bir kişinin hayatını kaybettiği o bakım evi işkence evine dönüştü. Onlarca çocuk darp edildi. İstismara göz yumuldu. Göz göre göre ölüme sürüklendi.
Beylikdüzü'nde bir otizm merkezinde bir çocuk hayatını kaybetmişti ve ardından üzeri ise kapatılmıştı. Ancak gerçekler bir bir ortaya çıkmaya başladı.
O anda çocuğumuzu soyma ihtiyacı duymadık. Eve geldiğimizde bir de ne görelim? Bacaklarına morluklar, şişlikler. Çocuk devamlı sırt acıyor, sırt acıyor diyor, bel acıyor diyor. Bir baktık ki beline morluklar. Bakım evine yerleştiğinin üçüncü günü çocuğunuzun adına ilaç düzenlenmiş diye bir mesaj geliyor. Eşim bakım merkezini arıyor. Hayrola, ne oldu? Mesaj geldi diyor. Biz de sizi arayacaktık. Halbuki saat dört buçukta hastaneye götürmüşler. Başka bir engelli arkadaşı tarafından çocuğun darp edildiği, İsmail'in bu şekilde olduğu bize söylendi.
Otizmli çocukları sopayla dövdüler.
beş, altı belki yedi tane kırık var. Hiçbir otizmli çocuk karşıdaki çocuğa o şekilde profesyonelce vuramaz ve sopayla vurulmuş.
Ailenin bakım evi diye emanet ettiği o ev ona işkence evi oldu.
Bu olayı size zaten söyleyeceğiz diye cevap verdiler. Gece saat üç dört sıralarında olay oluyor. Ben mesaj geliyor, mesajla onları arıyorum ve bana biz söyleyecektik diyorlar. Biz neye uğradığımızı şaşırdık zaten.
İstanbul Beylikdüzü'ndeki özel bakım evi sonunda kapatıldı. Otizmli Uğur Yıldırım'ın ölümü üzerine açılan soruşturmada skandalın çok daha büyük olduğu ortaya çıktı. Uğur'un vücudundaki morluklar aileyi harekete geçirdi, şikayetçi oldular.
Bir bakım evi düşünün, sonrasında çocuğunuzu oraya emanet ediyorsunuz.
Ardından ise o çocuk vefat ediyor, hayatını kaybediyor. Peki bunun sorumlusu kim diye aile savcılığa başvuruyor.
yirmi iki Kasım iki bin yirmi dörtte engelli Uğur Yıldırım dövülerek odaya sokuldu. Çalışanlar odaya ip götürdü. Yaklaşık beş saat sonra kuruma gelen yüz on iki ekipleri tarafından Uğur Yıldırım brandayla taşınarak odadan çıkarıldı ve Yıldırım'ın hayatını kaybettiği öğrenildi. Uğur Yıldırım'ın ailesi sorumlulardan şikayetçi oldu. Ancak şiddet ve ihmal iddialarının arkası kesilmedi. O şiddet merkezi hizmet vermeye devam etti. Yüzün üzerinde ihmal ve istismar tespit edildi. Özel bakım evi kapatıldı. Mağdur ailelerse neden geç kalındı diye soruyor. Denetlemeyenler de dahil tüm sorumluların en ağır cezayı almasını istiyorlar.